Değerli izleyicilerimiz, Düdenyaylası projemiz, ağaç dikme projemiz devam ediyor. Babir arkadaşımızla ve çocuklarla birlikte geldik. Nasıl gidiyor çocuklar?
İyi.
<laughs> Hemen boynuna sarıldır onu.
Ama böyle bir tık kötü.
Senin için niye kötü? Yine bir bu sefer çamurda yakalandık. Kar da var etrafta. Onu da göstereyim size. Bakın.
Baba bak şuna.
Bakın. Şöyle. Bakın nasıl.
Karla bir sor.
Evet, kar. Şehir merkezinde yok ama burada var. Şimdi burada bir tane kayısı mı derik mi ne aldık işte. Pek de önemli değil. Onu dikiyoruz. Arkada diğer badem ağaçlarımız diğerleri. Geçen hafta dikmiştik. Şurada da var, görüyorsunuz. Şimdi bu ağacımızın suyunu, can suyunu verdik. Tekrar bir ağacımız da var, onu da dikeceğiz. Evet. Tarlamızın en zayıf yerini bulduk. Burada bir su çıkması vardı. Terliyordu burası. Su akıyordu. Biraz eştik, böyle hemen gölet oldu. Burayı da böyle yapalım dedik. Bakalım ilerleyen günlerde buranın durumu ne olacak. Sonra baktık eğer güzel su çıkıyorsa burada biraz kepçeyle daha sonraları bu burayı düzeltmeye kepçe çağıracağız. Eşmeye. Burayı da biraz eşer bir su kuyusu yaparız. Çalıştım yere.
Öğlen okuyor.
Gidelim.
Hadi gidelim.